E, Fenerbahçe bence Ziraat Türkiye Kupası'na katılmayacak. Çünkü Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu çağırıyor, iyi niyet diyor, marka değeri diyor. İşte Fenerbahçe'nin düşüncesi şu, e, marka değeri diyor. Bizden sürekli iyi niyet bekleniyor. Hakem kararlarında bir değişiklik var mı? Yok. Buna tepki olarak ben Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'na katılmayacağını e, düşünüyorum. Başkanın düşüncesi bu. Bunu biliyorum. Çıkmayalım diyor.
E geçen sene de gene ligden çekilme şuydu buydu, öyle bir takım kararlar alınır gibi oldu ama sonra değişti yani kararlar.
E, evet evet. Zaten onun devamı bunlar. Evet. E, bu bu son şey.
Değişir şimdi.
E, aslında işte o karar şu an bir karar alınmıştı.
Sakinleşir, sakinleşir. Ortam sakinleşir.
E, bilmiyorum, ben Fenerbahçe'nin kupaya bugün karar e, çıkmama kararı alabileceğini düşünüyorum.
Olabilir. Olabilir. Şimdi, şimdi Volkan Demirel'le devam edelim.
Muhabirimiz de takip edecektir.
E bir sürü şey var ama fazla konuşmak istemiyorum açıkçası. Sonra Volkan kötü çocuk oluyor. E, programın başında da anlattım. Volkan Demirel kötü birisi değildir. Kesinlikle değildir. Her insan gibi iyidir. Her insan gibi kendidir. Her insan gibi her insan gibi bu insanların, insanlığın, çocukların, futbolun, oyunun iyiliğini düşünen birisidir. Ancak bu Volkan Demirel'in yanlış düşünen birisi olduğu gerçeğini değiştirmez. Tıpkı birçok insanın yanlış düşündüğü gibi. Yanlış düşünülüyor. Sorulara yanıt veremez. Yani niye hakem karar değiştirdi altmış ikiden sonra? Hakem karar değiştirmedi. Bodrum oyunu değiştirdi. Oyuncu gönderdi. Baştaki plan yanlıştı. Oyun havadan oynanıyordu, yere indi. Yani çok basit sorunlar bunlar. Bir de kendim için istemiyorum, herkes için istiyorum'a gerek yok. Zaten bir şey istediğimizde adillik tartışması yapıyorsak o herkes içindir. Adalet benimle ilgili olmaz ki. O zaman çıkar olur. Yani en tehlikeli şeydir. Biz kendimiz için değil, herkes için adalet istiyoruz. Kendin istediğin şey kendi çıkarın olur zaten. Adalet öyle bir şey değildir ki. Yani bunu ilkokuldan başlayarak öğretirler çocuğa. Başkasının hakkını yeme. Ekmek yere düştüyse öp, başına koy. Kutsal bir şeydir ekmek gibi. Çocukken öğretilen işlerdi. Şimdi var mı bilmiyorum. Bize öğretirlerdi. Şimdi yoktur herhalde.
Şimdi var mı bilmiyorum ama güzel öğretilerdi abi.
Ben de bilmiyorum. Evet yani öper başımıza koyar. Ekmeği hatta yüksek bir yere koyardın.
Emeğe saygıdır, ekmeğe saygıdır.
Çünkü ekmek kutsal bir şeydi bizim hayatımızda. Şimdi öyle midir bilmiyorum. Paketli ekmek, poşetli ekmek, ekşi maya ekmek, tatlı maya ekmek, bir sürü bir şeyler çıktı. Yani buradaki e, sakatlanmış bakış açısı hemen hemen her takımın puan kaybettiğinde ya da pozisyon kaybettiğinde ligde dile getirdiği bakış açıları. Buna karşı daha doğru bir yerde durmak. Kaybetsek bile doğrudan yana olmak, kaybetsek bile iyi ve güzel olandan yana olma gayretini elden bırakmamak gerekir.
Cem abi, konuyu Acun Ilıcalı'nın da açıklamalarını getirelim.
Bence işin esası budur.
Hemen ardından Galatasaray'ın yaptığı cevabı da verelim. Beşiktaş'ta da Sergen Yalçın konusunu, konusunu konuşmamız gerekiyor çünkü. Hemen o iki açıklamayı da görelim. Cem abi sana şunu ekleyeceğim.
Genel doğru anlatımın zaten aynı noktadayız o noktada ama arkada büyük bir isyanı kaçırdığını düşünüyorum ve bu isyan e, haklı.
İsyanın haklı olduğunu düşünmüyorum ben.
Sen işte düşünmüyorsun, ben de iddia ediyorum bu isyan birkaç yıl sonra e, çok kişiyi farklı konuşturacak. Gittiği yer burası.
Ya o konuşacak zaten, isyana gerek yok. Yani bak bir berabere kalsın Galatasaray'dan da benzeri şeyleri duyacaksınız.
E, yok. Çok kişi farklı konuşacak. Öyle değil, öyle farklı değil. Bugünlerle ilgili Cem abi. Bugünlerle ilgili.
Bak bir tane yenilsin Galatasaray, o maçın hakemine dair, o maçta olan bitene dair benzeri şeyleri duyacaksınız.
Zaten Eyüp maçında gördük. Şey, Acun Ilıcalı'nın gazetelerde yok mu hiç e, şeyi? Manşetimiz. Heh, tamam. Ee, Galatasaray'ın açıklamasını görüyorum. Acun Bey'in açıklamalarını üç buçuk dakika gitmeyelim şimdi. O kadar vaktimiz yok. Ee, Galatasaray'ın tweetini görelim. Acun Bey'in açıklamalarının manş, e, satır başlarını şey yaparız, söyleriz. Heh. Jose Mourinho bize rakibimiz kim dedi. Galatasaray iç sahada en son kırmızı kartı Dünya Kupası'ndan önce görmüş. Hocamız rakibimiz kim diye sordu. Galatasaray maçında verilmeyen penaltı, bizim Eyüp maçında V A R'dan verilmeyen penaltı. İki penaltıyı kullandırsalar fark dörttü. Rakip, rakip hakem yüzünden hiç kaybetmedi. Adil birlikte bu fark kapanır. Ee, Galatasaray'dan jet cevap var. Onu şimdi ayrıca vereceğiz. Ee, rakibimiz kim? Biraz da cümle okuyacağım. Eyüp maçında verilmeyen penaltı, iki penaltıyı kullandırsalar puan farkı bugün dörttü. Rakip takım isyanda, hakkımız yeniyor diyorlar. Kaç puan kaybettiler? Sıfır. Bu sene herkesin kabul ettiği dört beş kırmızı kart var Galatasaray'ın görmedi. En son kırmızı kartı iç sahada Dünya Kupası'ndan önce görmüş. Son yirmi beş yıldır neredeyse <laughs> kırmızı kart görmemiş takım. Adalet yok. Net bir şekilde bir takım itiliyor. Yönetim olarak e, bugün acil durum toplantısı yapacağız. İşte o toplantı dörtte olacak. Onu belirtelim. Ee, sonuna kadar savaşacağız. Dün on beş hakem penaltı dediği yerde hakem penaltı vermedi. V A R müdahale etmedi. Türk hakemliği bitti. yirmi maçın olduğu ligde puan farkı kapanır. Daha önce kapandı ama önce adalet sağlanmalı. Bir de e, Barış Alper, e, Torreira ile ilgili aktör gibi ifadelerini kullandı. O pozisyonda yaptığı hareketlerden dolayı. Onun üzerinden de Galatasaray bir yanıt verdi Acun Ilıcalı'ya. Onu da görelim. Her hafta kendi maçlarından sonra dikkati başka yöne çekmek için yalan ve algılarla dolu bir hikaye yaratmaya çalışan rakibimizin yöneticilerine cevabımızdır. Galatasaray Spor Kulübü yaşanması muhtemel bu kaosu görmüş ve T F F'nin bu sezon başına yaptığı ilk toplantıda yabancı V A R hakemi talebini dile getirmiş ancak önerimiz karşılık bulamamış, bulmamıştır. Bu durumu spor kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Kulübümüzün kadrosunda bulunan futbolcular sahada terinin son damlasına kadar mücadele eden pırıl pırıl sporculardır. Bu hadsiz açıklamaların sahiplerinden daha fazla adalet ve doğruya inanan şerefli karakterlerdir. Şu anda Türk futbolunda yaşanan kaosun sorunları bellidir. Kulübümüzde yaşanan yönetim zafiyetini beş Aralık iki bin yirmi dörtte yaptığı açıklamayla ortaya koymuştu. Bugün de aynı noktadayız. Şu an ne dediği belli olmayan gündemi değiştirmek için kulübümüze saldıran, bir gün Türk futbolunu yönetenleri göklere çıkartıp ertesi gün aynı yönetimden şikayetçi olan rakibimizden gerçek görüşlerini net şekilde ortaya koymasını bekliyoruz. Galatasaray Spor Kulübü bu saldırılara rağmen her zaman olduğu gibi yine sahada kalacak ve orada kazanacaktır demiş Galatasaray Kulübü de.
Ya Eyüpspor maçından sonra o açıklamalar, o şeyler hiç olmamış gibi. İki takım da sanki hiç konuşmuyormuş gibi diğer takıma hep siz konuşuyorsunuz diyor.
Evet, bu şurada üç, ikinci paragrafın sonunda var. Ee, T F F'nin bu sezon başında yaptığı ilk toplantıda yabancı var hakemini dile getirmiş ancak önerimiz karşılık bulmamıştır. Bu durumu spor kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Spor kamuoyundan birisi olarak bu takdir hakkımı kullanmıyorum ve kenara çekiliyorum. Yani hiç beni <laughs> ilgilendiren tartışmalar değil. Hiçbir faydasını görmedim. Öyle diyordu ya şeye, e, organize işlerde Üzeyir abi miydi o? Üzeyir abi diyor, sen niye hiç konuşmuyorsun diyor şey e, Süpermen. Ya diyor konuştum, çok konuştum da hiçbir faydasını görmedim diyor.
Nasıl görmedim.
Şu tartışmaların ülkeye bir faydası var mı Allah aşkına yani? Boş konuşmaktan, benzeri şeyleri tekrar etmekten, aynı klişe açıklamaları karşılıklı olarak yapmaktan öte bir anlamı var mı? Takım fark etmez. Burada şimdi Galatasaray Fenerbahçe tartışıyor. Benim taraftar olduğum takım Beşiktaş'ta üç aşağı beş yukarı buralar bu yarışmanın içinde olsaydı bunları söyleyecekti büyük ihtimalle. Ben de onu söyleyecektim. Yani şu söylediklerimi tekrar etmek zorunda kalacaktım. Beşiktaş taraftarlarının büyük bölümü de bana diyeceklerdi ki bu sen nasıl Beşiktaşlısın? Kulüp yöneticileri de diyecekti ki bana ya bunu takımdan uzak tutun. Bunlar olacaktı yani. Olamıyorsa gücü olmadığı için. Diğer hani ligdeki bir pozisyonu, e, puan cetvelindeki yeri aşağılarda olduğu için şimdi makul ve kabul edilebilir görünüyor. İki maç kazansın Beşiktaş. Üçüncü maçta berabere kalsın. Bakın bu tartışmaların bir benzerini orada hep birlikte yaşayacağız. Yani diyeceğim o ki bu tartışmalardan ne kadar uzak durur isek, bu tartışmalara kitlesel olarak ne kadar prim vermez isek, bu tartışmaları ne kadar kendi dışımızda tutacak. Yani bir tweet mi atıyoruz? Parasız da bunlar. Para yok değil mi? Para verilmiyor hala.
Yok.
Eskiden
E, tikli ol, yani mavi tikli olmak için para veriliyor sadece.
ha, bir şey vardı, bir para işi vardı da o yüzden söylüyorum.
Yok yok verilmiyor.
Yani bunlar için eğer yatacaksanız şunları yapın. Ya arkadaşlar biz hani geldik burada maç izliyoruz. Anket yap, yap dünkü maçın sonunda çıkanlara hani şey içeri girerken giren sayısı tık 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 dönüyor.
Hı hı.
Anket yap, orada bir buton koy. Memnun musun değil misin oynanan oyundan diye butona tık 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 bassınlar. Şu tartışmaların hiçbirini görmezsin. Diyecek ki hangisini istiyorsun? Tempo, hareket. Yani Fenerbahçe böyle bir takım zaten. Yani daha geniş kadrolar kurma geçmişten hani ben büyürken öyleydi. Daha geniş kadrolar kurma, daha özel oyuncular bulma, daha gösterişli oyuncularla hep şey aktif alan oyunu oynayan, hep rakibini işte dara sokan, kendi alanında dara sokan oyunlar e, oynayan. Bu muhtemelen bu kuşağın bir büyükleri, bizim yaşımızdakiler, bizim bir büyüklerimiz işte dedeleri, babaları böyle Fenerbahçe'yle böyle büyümüşler yani. Böyle büyümüş insanlar. Dolayısıyla duran oyunlardan hoşlanmıyorlar. Bunun bu, bu burada da Aykut Kocaman'la şampiyon oldukları sezonda aynı şeyleri söylemedim. Ya şampiyon olabiliriz ama bizim istediğimiz bu değil.
Biz buraya geliyorsak burada görmemiz, görmek istediğimiz şey dün akşamki Liverpool Manchester maçında olduğu gibi. Neydi o stoperi Manchester'in ya?
Maguire.
Bence offside vardı pozisyonda da. O kaçar mı ya?
Var var. Net offside. Kaçar abi. Tam stoper vuruşu yapıyor.
Tamam ya.
Daha iyisini yapamaz.
Bak bak işte. Tamam da tamam kaçar. Arkadaki de saçını başını yoluyor yağmurun altında.
Yolu deliriyor. Garnacho.
Bıraksana diyor. Sen zaten vuramazsın diyor.
Sen stopersin.
Şimdi bak ama onu düşün. Ya stoperin orada ne işi var? Bak maç iki iki. Stoperin orada ne işi var diyebilirsin. Üzerinden atla arkadaki daha kolay vurdu diyebilirsin. Offside var diyebilirsin. Bak istediğini söyle yani. Gol attıktan sonra büyük ihtimalle şey olurdu. Hani o çizgi var ya, gölge adamlar oradan çekil.
Tabii. Muhtemelen şeyden giderdi, evet.
Ve oradan giderdi ama ya oradan da top dışarı atılmaz dersin. Ya o kadar antrenman yapıyorsun. Stoper de hayatı boyunca bunu yukarı vuracak insan değil ki yani. Bir tane de atıver. Ama oyun da böyle kıymetli, böyle güzel olan bir şey. Yani bu ihtimaller içinde olur ve olmaz ihtimallerinin birbirine denk olduğu. Ne maçında oldu? Mesela Rize Beşiktaş maçında değil mi? Offside mi değil mi?
Abi çizgiyi yanlış yerden çektiler yani.
E, e şimdi ben bunları yıllardır anlatan biri olarak şimdi bana bunu mu söylüyorsunuz yani?
E şimdi ne yapacağız? Ali Hoca, Ali Palabıyık Hoca bizde.
E şimdi bana mı bunu mu söylüyorsunuz? Ya yıllardır dedim ki bak burada ya bu sıkıntı at diyorum, bak at.
E, e Cem abi ama bir sıkıntı var. Sen bunu görmüyorsun ya.
Bak at şimdi görüntüyü dışarı atsan, yani bu var yardımcı hakem meselesini dışarı atsan Volkan Demirel'i de kurtaracaksın.
Atamayız.
Top orada kornere çıktı. Ya attın kaç tane? Bir şu baksana kaç korner atılmış ya. Dur Bodrum maçına bakacağım. Kaç korner atılmış da bir tane kornere itiraz ediyor.
Hemen bakayım abi.
Bir baksana rica edeyim ya.
Hemen bakayım.
Kaç korner atmış şey Bodrum o maçta?
Yanlış sezondayım. Hemen söylüyorum.
Evet ya, yani şimdi bunu böyle bir maçın doğrudan sonucunu etki eden bir şey gibi anlatıyorlar. Elbette etkisi var. O kornerde gidip gol olabilir ama itiraz edeceğimiz şeyler bunlar değiller. Bunlar olmamalılar.